Dayı sen oğluna okula giderken ne kadar para veriyorsun?
He?
Oğluna okula giderken ne kadar para veriyorsun?
Vermek zorunda değilim ki, yılda 800 lira mı bir şey alıyor kişi başı.
Nasıl? Dayı 800 lira Allah için bir aylığına yeter mi çocuğun ya?
O
Faiz haram değil mi dayı? Faiz haram değil mi? He, kredi veriyor babasına ayna mı veriyor?
Hayır siz
Gündem sizce nasıl? Ekonomi nasıl?
Ekonomi boktan. Herkes sıkıntıda ondan. Geçim sıkıntısı oğlum.
Neden geçim sıkıntısı var?
Para yetmiyor maaşlar.
Sizce devlet bu konuda ne yapmalı?
Ne yapmalı? Ekonomiyi düzeltmeli. Başka ne yapmalı ki?
Sizce 2023 seçimlerinde oyunuz kime olacak?
Allah bilir.
İyi günler, teşekkür ederiz.
Milletvekili olacak dokunulmazlığı almak için, cezaevine girmemek için.
Geçenlerde Kılıçdaroğlu'nun kaçacağı planını söyledi.
Aynen. Milyar para gönderdi. Bunun delilleri de var ama bizim adliye, işte yüksek kurullar kimse ilgilenmiyor. Ama bunu biz burada yapsak bize güneş yüzü göstermezler. Adam doğru söylüyor. Kılıçdaroğlu iyi mi? İyi değil. Niye? Çünkü Tayyip'le çok uğraşıyor. Sen kendi ülkenle uğraş.
Sizce ne yapmalılar? Bizim ülkemizi nasıl geriden kalkındırabilirler? İlk önce bizim ülkemiz tarım ülkesi. Tarımla mı ilgilenmeleri lazım?
İlk önce güven verecekler. İlk önce öğrencilerle ilgilenecekler. Yaşlılara bakacaklar. Yatalak bir sürü insan var. Gidip yardım ediyorlar mı? Bu adamın babası 2 ay önce öldü. Benim babam bir ay önce öldü. Kimse gelip ilgilenmedi. Kapımızı bir Allah'ın kulu çalmadı. Demedi ki bir şeye ihtiyacınız var mı yok mu? Yok. Niye? Çünkü biz AK Parti üye değiliz.
Siyasi nedir biliyor musun? Siyasi tutsaklara özgürlük. Bu kadar.
Demem o ki Recep Tayyip Erdoğan, bakın bu nesil, önceki nesil Tayyip'e verdi verdi, sonradan pişman oldu. Dedi ki ne biz dedi çok pişman olduk. Ona şeyini biz çekiyoruz. Ben okumamış insanların ne şeyini çekeyim ki? Burada çevir adamı diyor ki adam Tayyip'e diyor ben 5 sene önce oy verdim ama lanet olsun vermeseydim. E niye o zaman pişmanlığını dile getiriyorsun? Arkasında dur. Ben ufaklığımdan beri diyorum ki ne Selahattin Demirtaş'ın konuşmaları doğru. Terörist mi orası beni ilgilendirmez ama konuşmaları doğru. Doğru değil mi senin içinde?
Sizce Suriyelilere devlet politikası yanlış bir alım mı yaptı? Nasıl, ne yapmalıydı?
Suriyelileri bence kendisi oy almak için kendi ülke bizim ülkemize aldı. Aynen vatandaşlık verdi. Ve bunun bir planı daha var. Ülkeyi yok etmek için aralarındaki ajanlarla iç savaş çıkartmayı planlıyor. Şu anda ekonomi savaş var zaten ülkemizde. Benzinin 28 lira olduğu dönem. Çeyrek gram altın 1 milyar olmuş. Ya sigara isterse 100 milyon olsun sigara. Ben içmiyorum. Bu arkadaşım da içmiyor. İçmiyorum dayı ben zaten sigara. Zaten sigara diyor ki ne insanlar diyor ölmesin diye biz zam yapıyor. Yalan söylüyor, daha çok para gelecek diye yapıyor. Aynen vergiyi zaten saymıyorum bile. Bir benzin 100 milyona 10 litre benzin alamıyor. 4 litre benzin alamıyorlar ya.
Yurt dışındaki insanlar, gençler sizin gibi zamanlarınızda 2 ülke, 3 ülke, 4 ülke gezebiliyor. Siz gezebiliyor musunuz?
Şimdi
Şeyiniz, ekonominiz yetiyor mu bu güce?
bizim ekonomimiz eve yumurta almaya bile yetmiyor.
Ne ülke dışına çıkmak bizim hayalimiz yani, biz ülke dışını uzaya çıkmak. Uzaya çıkmak, ciddi söylüyorum bak, ülke dışına çıkmak. Biz şuradan Mersin'e gidiyoruz ya, diyor ki ne lan Mersin'e geldik, ne yapak? Biz bu durumdayız. Bizi bu durumdan kurtaracak iki insan var. Biri Mansur Yavaş, diğeri Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş niye cezaevinde yatıyor?
Ya ne Selahattin Demirtaş'ı oğlum?
Onun konuşması, bak onun konuşması,
Terörist, bak bir kere terörist bizim ülkemizi kurtaramaz. Terörist bir insan bu ülkeye zarar veren bir insan bu ülkeyi kurtar.
daha terörist olabilir ama adam doğru konuşuyor.
Ya onun konuştuğu da yanlış, doğru, onun doğrusu da yanlış.
Doğru konuşuyor. Ama da adam dedikleri çıkıyor.
Terörist bir insanın bu ülkeye bir faydası olamaz.
Ya nasıl tam konuşmadan niye adam cezaevinde yatıyor, bana söyler misin?
Tamam mı? Olamaz. Benim gözümde olamaz.
Kardeşim niye belediyelerinin bir tanesiydi?
Cezaevinde yatmasının sebebi beni ilgilendirmez.
Neresi?
Hangi belediyesi?
Dayı sen evine ekmek götürebiliyor musun?
Götürüyorum.
Nasıl dayı?
Çalışırsam götürüyorum. Çalışmazsam yok.
Dayı 4 milyara sen 3000 dayı senin o zaman birikmişliğin vardı, tarlan vardır, bahçen vardır.
3200 lira alıyorum ben maaş. Aylık. He. He, birikmişliğimiz var. Çalış.
Dayı nasıl çalış?
Sizce ekonomi güzel mi?
He?
Ekonomi güzel mi?
Ya şu anda çok büyük sıkıntı var. Yok demiyorum. Ama bu senin sıkıntın benim sıkıntım değil. Niye?
Hepimizin sıkıntısı.
Niye değil? Şu anda Ukrayna'da ne var da savaş oluyor? Kendi milleti değil mi bu adamın? Yani Rus değil mi yani? Ukrayna Rus değil mi? Peki ora Rusya'nın değil miydi?
Evet, eskiden bağlıyken Rus'tan.
He. Şimdicik ne var da şu anda savaş oluyor orada?
Toprak kavgası veya bir tehdit unsuru var ki
Toprak olur mu? Avrupa ülkeleri diyor ki seni diyor gel diyor birliğe alacağım. Örnek veriyorum. Amerika'da diyor ki seni NATO'ya alacağım. Diyor ki sen ister misin? Şu anda gelse birisi Suriye'nin dibine Amerika gelse ister misin? Mürkü karıştırmıyorum sana. Ta gelecek okyanusun ötesinden gelecek. Senin ülkenin içine, inceliğin içine kendi üstünü kuracak.
o zaman sıkıntı olur işte.
İstediği gibi atı oynatacak. Ondan sonra sen burada ekmek kavgası yapacaksın.
Ama siz Suriye dediniz.
Sağcı kimdi, solcu kimdi? 12 Eylül'de bu gençler gibiydim ben, bunlar gibi. Hepiniz gibiydim ben de. Ben burada gidip şu baraj yolu bilir misin diyorum, eski baraj.
Evet.
Öbür taraf, kanalın öbür taraf solcuydu, bu taraf sağcıydı. Benim oturduğum yer solcuydu. Bu yanda da dayımın çocukları vardı. Sizin gibi gencim geliyorum bu yanda, bu yanda çevire gel lan buraya diyor. Aynen böyle çeviriyor 20 kişi, 50 kişi. Sağcı mısın, solcu musun? Kardeşim solcu ne, sağcı ne? Ya benim orada dayımın çocuklar var, mecburi gideceğim. E sen fasistsin o zaman. Bak. Bizi 80'den önce hep topluyorlardı sizler gibi gençler. Sorgu sual yok. Sen ne suç işledin diyen yok. Hepinizi arabaya dolduruyordu. Götürüyordu karakolda. Yerde oturacak bir şey yok. Beton. Tuvalet gibi yerde 20 kişi nefes alaman içeri sıcaktan. Bu gördüğün Adana'da.
Ondan sonra orada yatıyordun. O şey ne zaman gelecek? Acaba bir gün sonra mı, 3 gün sonra mı, bir hafta sonra mı?
Dayı biz şimdi günümüzden bahsediyoruz.
Senin kardeşin, bak senin kardeşin.
Sen ununu elemişsin, eleğini asmışsın dayı, biz gençlerden bahsediyoruz.
Eleğine değil, eleğine değil kardeşim. Şimdi şu anda ne para etmiyor bana söyler mi? Ben malcıydım.
Dayı sen oğluna okula giderken ne kadar para veriyorsun?
He?
Oğluna okula giderken ne kadar para veriyorsun?
Vermek zorunda değilim ki 20 yaşına gelmiş bir dolar niye ben para veremem ki?
Nasıl vermek zorunda değilsin? Ben okuyorsam benim babam bana para verecek.
O bana versin.
Ben okula gideceğim, bana kim para verecek?
18 yaşında ne kadar verirdiniz?
El alem mi verecek?
Sana bak sen parasız bile olsan devlet sana kredi veriyor.
Belediye mi verecek bana? Kim dayı veriyor? Dayı biz farklı ülkede yaşıyoruz herhalde.
Devlet veriyor. 600 bin lira mısın?
Dayı kim bize para veriyor?
Benim şu anda 2 tane çocuğum okudu üniversitede.
He dayı. He dayı.
Şu anda hala borçları duruyor.
He dayı.
Bak borçları duruyor. Üniversiteyi bitirdi. Borçları duruyor. O zaman işte bunlar 450 lira alıyordu. Şu anda da 800 lira mı bir şey alıyor kişi başı.
Dayı 800 lira Allah için bir aylığına yeter mi çocuğun ya?
Şu an 1000 lira alıyor.
O zaman sizlerle barışmak zor.
Kent kart olmuş.
Eskiden
Dayı Barış.
Dayıcım da Tayyip çıkıyor oraya Allah Allah diyor.
üniversite kitabı alamıyordun, kitabı.
Kredi veriyor diyor. Bir kredi çekiyorsun 50 milyar. Hani faiz haram değil mi dayı? Faiz haram değil mi? He, kredi veriyor babasına ayna mı veriyor?
Faizsiz bir dünya var mı?
Nasıl faizsiz
Var dayı.
Nerede var?
Hristiyanlar faizsiz.
ya? Var tabi dayı ya.
Dur dur, faizsiz dünya nerede var? Söyler misin bana?
Kalkı dur.
Al bak kara gidiyorum.
Suriyelileri aldı buraya dayı. Suriyeliler bizim anamıza, bacımıza. Ben dün iki kişiyi vurmadıysam ben adam değilim. Dün birinin kafasından birinin de kolundan vurdum. Niye? Anamıza bacımıza bakıyor diye. Biz bunların yerinde orada olsaydık anamıza bacımıza tecavüz ederlerdi.
Farz ettir. Oo.
Gelmişler buraya pas haşa mı?
Bizi bitiremezlerdi.
Öyle ya öyle. Zihniyetleri öyle.
Bitirirlerdi.
Bak getirdi buraya Suriyelileri.
Bitirirlerdi bizi.
Her birinin bir 10 tane çocuğu var. Adam başı 150 lira para veriyor. Bak bizim insanlarımız ne halde dayı? He, bizim insanlarımız ne halde?
Doğru söylüyor.
He, her bir Suriyelinin ailesine.
Bir de ondan sonra bir de Afganları çağırıyor. Tamam mı? Bir de ondan sonra Afganları aldı. Tamam mı? Herkes alıyor.
Şu anda Tayyip öldü.
Dayıcım şu an burada sözünü kestim, kusura bakma.
Tayyip öldü mü?
Mavi mikrofon sende.
Allah'ım.
Mavi mikrofon.
Dayıcım şu an burada biz Tayyip'e laf etsek hepimizi alıp götürürler.
Niye, ben niye götürmüyorlar?
Hepimizi götürürler dayı.
Dayı sen iyi niyetli konuşuyorsun.
Seni niye götürmüyor?
Konuşabilir misin kardeş Tayyip hakkında?
Dayı ben konuşuyorum.
Konuşabilir misin? 2019'da beni götürdüler dayı. Tamam mı? 3 gün 3 gün yatırdılar. 4. günü geri beraatı verdiler.
Kardeşim biz bu bayrağın altındayız, tamam mı? Bak
Bak bu adamın bu durumda olması doğru mu?
İnşallah dayı inşallah. Dayı bir kere.
bu bayrağın altında.
Bu adamın bu durum... Baba bu adamın bu durumda.
Bana
Bu adam sokakta gezer mi?
şu anda sana
Baba bu adam sokakta gezer mi? Bak bak dayı. Bu adam... Bak bak. Bu adam sokak... Ah.
He, bak dayı ağzına sağlık dayı.
Dayı sana bir şey söyleyeyim. Dayı bu adamlar olduğu sürece biz bu ülke bir bok olmaz. Bak söylüyorum.
Olmaz abi olmaz.
Çok ciddiyim bak. Suriyeliler adam burada konuşuyor. Suriyeliler hakkında diyor ki sen diyor ülkede faiz yok.
Arkadaşlar sandıkta konuşun, sandıkta.
Sandıkta konuşuyorlar zaten.
Burada konuşmak boş. Önemli olan sandıkta konuşmak.
Sandıkta konuşamıyor millet.
Abla oy çaldığı zaman ne yapacağız?
Hayır, hayır öyle düşünmeyeceksin.
Oy çalıyor. Oy çalıyor. Oy çalıyor. Siz de şahit olun.
Yaygara gerek yok. Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Urfa'da Urfa açıklıyor milletvekilleri diyor ki oy çaldı diyor. Mazbatasını gene veriyorlar adamın. İspatı var.
Hayır.
Adana'da da vardı.
İstifa.
Adana'da da çalındı. Denizli Mahallesi'nde HDP'nin oyları çıktı.
Adana'da çalsın. Dayı gözümüzün önünde çalıyorlar ya. Gözümüzün önünde çalıyorlar ya.
Gel buraya, burada konuş. Tamam.
Dayı benim hocam okulda çalışır. Şey atıyorlar işte, oyu kullanıyor, tamam mı? Biz gözümüzle şahit oluyoruz çaldıklarına, hocamız da diyor ki oğlum ne yapak diyor. Bizim gücümüz yetmiyor diyor. Onlar yüksektir diyor, biz düşüyüzdür. E ne yapsın şimdi bu adam? Ekmeğinden mi olsun? Sen olsan ekmeğinden olur musun? Göz yumman mı yani? Ben olsam canımı veririm, göz yummam. Ben bu ülkeyi korumak için canımı veririm ama Tayyip orada sarayda yatıyor baba, hayırdır? Yok operasyon düzenliyor, yok şöyle yapıyor, yok böyle yapıyor.
Abi en başta Türkiye'nin Suriye'de ne işi var? Ne diyeyim, Türkiye'nin Suriye'de ne işi var abi? Onu bana
Bunu biz de bilemiyoruz.
Güvenlik koridoru kurmak için mi işte?
abi tek tek bir açıklama yapsın ya, çıksın desin ki ben bunun için buradayım. Niçin orada bilir mi? Petrol var orada, petrol.
Bu AK Partililere laf anlatmak İsrail'den toprak almak gibi zor yani ha.
Tabii ya.
Helal olsun.
Ya İsrail'de akıl var, akıl.
Beyin basmıyor baba AK Partililerde basmıyor.
İsrail'de akıl var ama Tayyip'te akıl yok.
Dayı sana bir şey söyleyeceğim. Bu adamın bu halde ne işi var? Ya bunun kolundan tutsunlar.
Hadi. Abi çek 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 görsünler ya.
Dayı göster göster. Bunun kolundan tutsunlar, götürsünler, yardım etsinler. Bu adam ne bu böyle? Allah için bak hele, hadi bizi boş koy.
Abi Suriyelilere yardım ediyorlar, bu adama da etsinler.
Ha hadi biz gene bir şekilde sersefil oluyor bu adam.
Siz neyi savunuyorsunuz? Neyi konuşuyorsunuz? Vatan mı?
Sizce ekonomi nasıl?
Ekonomi mi? Ekonomi diye bir şey mi var Allah'ına ya?
Dayı cezaevine atarlar ha, dikkat et.
Vallahi ya bak sen de yarın bir gün cezaevine atarlar ha. Böyle gezme.
Vallahi seni bağımsız olarak ilan etmez.
Ya. Yok yok, vatan diye bir şey yok. Bak ben sana söyleyeyim mi ne olacak? Herkes duysun. 2023'te diyorlar ya her şey düzelecek. Bak bugünleri arayacağız.
Daha kötü olacak.
Yarın bir gün biz bu vatandan gideceğiz, başkaları koruyacak.
Tabii.
Senin gördüğün, sen değer görür mü toprağında görmüyorsun. Suriyeli Afganlısı senden daha çok değer görüyor.
Vallahi dayı aynen öyle.
Antalya'da, İstanbul'da Afganlı kusura bakmayın kadına tecavüz ediyor, bir şey yok. Türk ediyor. Ondan sonra çıkıyorlar diyorlar Türk niye yapmış? Afganlı da yapmış, ona da ceza ver. Sen Suriyeli'ye karışamam ki bugün zaten.
Abi bari birinin elini koparırlar böyle. Evet zaten kazanırız.
Karışamam. Bugün onu gördüğün zaman abi ayağa çekeceksin. Çekme bak ne yapıyorlar sana.
Çekmeye ya içeri giriyorsun ya da öldürüyorsun.
İstanbul'da videoyu çekiyorlar. Kadının videosunu, ona ceza yok, bize var, hayırdır?
Bak Türk insanının, tamam mı? Hiçbir zaman dışarı...
Ya hiçbir insan yapamaz bunu. Hiçbir insanın hakkı yoktur bu.
İşte bak.
Bir kızın mahremini veya fotoğrafını çekmek hiçbir zaman yasaktır yani.
Tamam, niye Afganlı'ya ceza vermiyor o zaman?
Bunu yapamazlar.
Tamam işte ben sana diyorum işte İran.
İşte yapan veremiyor.
Niye benim 15 Temmuz'da Suriyeliler buradaydı, Türkler savaştı da Suriyeliler savaşmadı? Bana bunu da söyle.
Aynen.
Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Devlet
Sandıkta oy veriyorsunuz.
Baba bizi alır götürürler boş yer ya.
oy veriyoruz da biz onlara oy vermiyoruz.
Vallahi ben Diyarbakırlıyım, hayatta vermem.
HDP galiba oyunuz.
Ya
HDP abi son.
2023'te.
HDP sonuna kadar HDP ya.
Ya sonuna kadar HDP abi ya, hayırdır ya.
Ya isteyen terörist desin, isteyen ne desin, sonuna kadar HDP'ye.
Aynen. Abi ben HDP'liyim tamam mı? HDP'liyim, teröristim abi, açık konuşuyorum.
Şu an CHP.
Tamam mı?
Yapacak bir şey yok. Aynı
Abi
CHP
böyle şey.
CHP, ben öncelikle kendi partimi tutarım abi, HDP.
mi? Yok abi, CHP de yok, HDP, HDP.
Ondan sonra CHP'yi tutarım.
Ben de HDP'liyim ama
Ben HDP'liyim abi sonuna kadar. He.
Ya yeter ki başka birisi gelsin.
Kürtsen terörist ilan ediyorlarsa teröristim abi. Açık konuşuyorum.
Ya terörist de ilan etsinler, bu insanda her şeyi ilan ederler ya.
Açık ilan ediyorum abi.
ikisi de mi?
Sizce ekonomi nasıl?
Telefonunu çıkar, telefonunu. Telefonunu çıkarsın, biri gel der telefon. Al, al vallahi 500 lira ver sana vereceğim. Giden gelen telefonu çıkar diyor ya, telefonu 500 lira verene vereceğim.
Çıkarın telefonlarınızı baba.
Hadi.
Hadi çıkarın telefonlarınızı hadi.
He, al bu daima niye hizmet vermiyor bu devlet?
Sizce devlet bu konuda ne yapmalı?
Hizmet yok.
Dayı çıkartıp ondan sonra daha kaliteli telefon yok mu değil mi demesinler mi?
Çalışmaya geldim.
Vallahi kardeş.
Niye kendi memleketini
Ben kebapçı ustasıyım, tamam mı?
İş yok, niye savunuyorsun?
Gelen etler zam ki öyle bir zam, tamam mı?
Kaybettiler.
Yani millet kebap yiyor.
Bak gevezeliğe çevirdiler.
Ama kebap pahalı kardeş. Misal bize gelen et 130 lira. Misal bize o 130 liradan mecbur 80 liraya kebabı satacağız.
Hemen kaynattılar.
80 liradan satmasa biz kazanamayız. Ekmeği var, salatası var.
Kirası var, elektriği var.
Kirası var. Aynen.
Elektrikle kira bir olmuş.
Yani
Sizce Mansur Yavaş, Mansur Yavaş dediniz. Mansur Yavaş'ın neyini beğendiniz de Mansur Yavaş dediniz?
abi adam Ankara'yı yönetiyor. Ben Ankara'da yaşıyorum, Ankara'yı yönetiyor. Bu kadar basit. Adama harbi hakkını veriyor yani. Harbi diyorum. Görüşürüz abi.
İyi günler, teşekkür ederiz. Sizce ekonomi nasıl?
Çok kötü, çok berbat.
Neden kötü?
Öncelikle ne olursa olsun her şeyi konuşmayı bırakacağız. Sandıkta konuşmamız lazım. Oylarımızla. Oylarımızla nasıl getirildiyse kendi oylarıyla, kendi oylarımızla konuşup düşürmemiz lazım. Başka türlü kurtar. AKP zihniyeti olduğu sürece ekonomi yerlerde. Hayat çöp, insanlık çöp. İnsanlara hiçbir şekilde önem verilmiyor. Değer verilmiyor. O yüzden herkes sandıkta oyunu kullanırsa her türlü inşallah bundan sonra iyi olacak. 2023 hedeflerini biz onların kursağında bırakmamız lazım.
2023'te adayınız kim olacak?
Tabii ki CHP.
CHP'den Kılıçdaroğlu çıkacak.
Kılıçdaroğlu değil. Ama ben benim kendi görüşüm, ben Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu diye düşünüyorlar. Evet. Hani yok, hani belki de değişebilir bilmiyorum ama ne olursa olsun arkadaşlar 20 yıldır 25 yıldır aynı parti kazanamaz. Bir dönem kazanır, ikinci dönem denersin. Baktın ki sorun yaşıyorsun, üçüncü dönem olmaması lazım. Başka bir parti gelmesi lazım. Bakarsın, seçersin, edersin, iyi değilse değiştireceksin abi. 20-25 yıl aynı parti olamaz, olmamalı. İşte sonu böyle hüsran oluyor. O yüzden arkadaşlar herkes sandıkta konuşsun.
Sizce devlette dinin yer alması doğru mu?
Çok yanlış. Kesinlikle çok yanlış. Dinle siyaset asla bir araya gelemez. Kesinlikle gelmemeli. Kesinlikle. En büyük hata orada zaten. Din, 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 din diyorlar. Haramla, yetimin hakkını yemekle geçinip gidiyorlar. Nasıl oluyor o zaman? Nasıl dinci oluyorsunuz? İnsanları da dine düşman ediyorlar bu yüzden. Zaten yanlış burada. O yüzden herkes oy verirken konuşmalı, sandıkta konuşmalı diyorum.
Oy verirken
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
doğru kişiye vermeli. Oy. Şimdi bir şey diyeceğim. Oyunuzu Recep'e veriyorsunuz değil mi? Şimdi Yanlış öncelikle. Bu Türkiye'nin insanların hali, çocukların hali ne olacak? Ha, bu insanların hali ne olacak? İnsanlık diyen bir şey kalmamış.
Nasıl bir yere geldik?
Hadi bak.
Almanya'da bu yaşta çocuk siyaset mi düşünüyor?
Hadi.
Okulunda yazı yazıyor ya da geziyor. Bu çocuk niye gezemiyor?
Adam gidiyor, 3000 kişiyle korumayla geziyor. Gidip geliyor, şey yapıyor. Oylamalara yakın yardımla falan yapıyor. İnsanlar da ona kanıyor, gidip oyunu ona veriyor.
Makarnacı diyeceksin onlara.
Tabii, tabii oyunu ona verirsen.
Kömürcüler, kömürcüler.
Oyunu ona verirsen aç kalırsın.
Bu da belli doğudandır der.
Teşekkürler.
Abi siz konuşmak ister misiniz?
Ben konuşmuyorum dayı, her şey belli zaten ya.
Dayı sen de dinle ilgili bir şey söyledin ya.
Teşekkür ederiz.
Hani bazı vatandaşlar var diyor ya. CHP zihniyeti yok, CHP gelirse din elden gider falan. Bugün senin içinde namaz kılmak olursa kimse senin içinden onu alır mı?
Yok.
Bak dinle siyaseti karıştırmaları çok yanlış. Sen bugün namaz kılmak istersen kılarsın. CHP sana gelip namaz kılma der. Der mi? Demez. Onun için 20 senedir her zaman olduğu gibi bir değişiklik yapar. Bakalım bu dayılar doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? CHP zihniyeti diyorlar ya. Bir değişiklik şart yani.
Devlet sensin.
Devlet biziz. Biz devlet insanlardır.
Devlet sensin.
Devlet topluluktur, milliyettir.
Aynen. Sen olmasan devlet olmaz.
Sen bunu Türkiye'de görebiliyor musun bu değeri?
Türkiye'de şu an tek adam var.
Tek adam
O zaman
Tek adama çevirdiği için tek adam şu an o.
zihniyeti. Aynen.
İstesek de indiremiyoruz.
Ve onunla çeviren kim biliyor musun? Bak insanlar.
Aynen, insanlar oy attı.
İnsanlar çevirdi.
dayı, bu insanlara ne anlatırsan anlat hiçbir şey.
Kişiye vermen lazım.
Aratır, bunu unutmayın.
Nasıl abla?
Gelecek olan da AK Parti'den iyi olamaz.
AK Parti. Tamam abla, sen git AK Parti'ye ver.
Aratır, aratır. Tabii AK Parti.
Tamam abla,
AK Parti.
Abla gelsene bana.
sen git AK Parti'ye
Hayır.
Abla nereden AK Parti?
ver. Ne alıyorsun abla?
Gelen gideni aratır.
Maaş alayım mı?
Ne?
Maaş alayım mı?
Herkes alıyor mu? CHP verecek mi sana?
Sen alayım mı maaş abla?
Başkası verecek mi?
Ben almıyorum. Sen alayım mı?
Alıyorum maaşını almıyorum.
Alayım mı maaş kardeş?
İş, çalışmayanlara herkese veriyor.
Alayım mı maaş? Alayım mı abi? Alayım mı abi maaş?
Gelen gideni aratır.
Tamam ablam, sen maaş al, boş ver.
Veririm ben AK Parti.
Tamam git abla, git AK Parti'ye oy ver hadi.
Sana ne türlü bir yararı var abla?
Açlıktan kuru fasulye yiyeceksiniz.
Bırakın hele ya. Kuru fasulye yiyemiyor ki. Kuru fasulyenin kilosu da 20-25 lira olmuş.
Oy verirken doğru kişiye verecek.
Sen ne diyorsun ya abi? Kuru fasulyeyi de söylerken.